Verin abi verin.
¿No quiere? Dile, hermano.
Dükkanda çekebiliriz. Arkadaşlar ben Muharrem Hayta, nasılsınız? Ee, uzun yıllardan sonra ben yaklaşık iki bin on beşte bu ürünlerimin izinlerini çıkarmıştım burada. Ülke krize girdiğinden dolayı e, hiçbir şekilde bu ürünleri getirme şansımız olmamıştı. Nihayet geçen sene e, başladık ufaktan ve şu an marketlere girmeyi başardık arkadaşlar. Özellikle e, lavaş ekmek, baklavalık yufka, sigara böreği, yakında inşallah pizza. Ee, bu ürünlerimize de girmeye çalışacağız marketlere. Belki hazır dönerimizi de buraya vermeyi başarabiliriz. Umuyoruz ki bu e, ürünlerimizi bu marketlere soktuktan sonra hikaye tamamıyla değişecek. Çok farklı gelişmelere sebep olabilir. Ee, biz de gördüğünüz gibi arkadaşlar takip ediyorsunuz, diğer önceki videolarda çok ciddi olarak çalışmalar yapıyorduk. Gitmediğimiz süpermarket e, kalmamıştı. En sonunda nihayet ürünlerimizi gördüğünüz gibi Canaima isimli bir süpermarkete sokmayı başardık. Şimdi bakalım diğer süpermarketlere de bir gidelim. Oraya da koymayı başarmış mıyız? E, çünkü bu bir süreç. E, yaklaşık birkaç gün önce malları teslim etmiştik biz. Ama bu süreç bir, bazen gecikebiliyor. Barkodunu falan giriyorlar, fiyatını giriyorlar. Şimdi gidelim bir dolaşalım bakalım. Marketlere bu raflarda yerini almış mı ürünlerimiz?
Birleştirecek misin videoları?
Tabii. Kes biç.
Yap işte.
Şimdi acaba nerede? Acaba koydular mı? Belki de koymamış olabilirler de ha.
Yok ya, niye?
Tabii hemen raflarda yerini almayabilir. Baksana. Olsaydı burada olurdu.
Belki şeye koymuşlar abi.
Şimdi onun daha bilgilerini falan girecekler ya.
Valla.
Tabii. Zannetmiyorum ki. Biz erken davrandık gelmekle.
Abi orada da ekmek var ha.
Bir bakalımdır.
Abi ya Rabbi
Ha tamam. Girmişiz girmişiz.
Şey bir anlamadım ya.
Hola, buenas.
Yasak mı?
Sí, porque nosotros metimos estos productos. Dueños, sí. Gracias a ti.
Ne diyor abi?
Çekim mi yapıyorsunuz diyor da.
Yasak mı diyor?
Herhalde yasak olabiliyor yani, sıkıntı çıkarabiliyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, nihayet ürünlerimiz marketlerde yerini aldı. Sigara böreği ve baklavalık yufka. <laughs> Ne düşünüyorsun abicim?
On numara beş yıldız abi.
<laughs> on numara beş yıldız. Yani Türk ürünleri böyle süpermarkette görmek gayet mutlu edici bir şey değil mi?
Hoşumuza gidiyor yani abi. İnşallah devamlı gelir. Tabii ki de.
Gayet de büyük bir e, süpermarket arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası Çinlilerin süpermarketi olduğunu söylüyorlar. Ama ismi Canaima. Nihayet girmek nasip oldu. Şimdi bu markete bakacağız arkadaşlar. Bakalım ürünlerimiz raflardaki yerini almış mı? Otro lado, entrada. Evet. Gayet güzel bir şey açmışlar. Hah, on altı dolara veriyor tavuğu. on sekiz dolar. Bu nedir ya? Buenas.
Burada da çok fazla e, şey var. Türk ürünleri var biliyor musun?
Valla mı?
Evet. Türk ürünlerini bir bulabilecek miyiz bakalım.
Bunlar sahibi Çinliler mi abi yoksa?
Yok. Arap galiba. Sıvı sabun, komili.
Hocam ben tamam biliyorum abi. Zeytinyağı da var.
Çok fazla Türk ürününün buraya geldiğini duymuştum. Bir bakalım, doğrulayalım, var mı?
Sabun.
<laughs> Görüyor musun bak. Türkçe kelimelere rastlamam mümkün burada.
Sera, buzdolabı boş yazıyor abi.
Evet.
Sera.
Neler getirmişler ya bak.
Bak streç abi.
Berrak. Peçete bile getirmişler. Bak büzgülü, büzgülü çöp torbası getirmişler.
Türkçe mi abi işte?
Ya. Eskiden bunlar var ya, hayal etmek imkansızdı. Venezuela gibi bir yerde. Ne yazık ki muazzam böyle bir potansiyeli bizim gibi bazı Türkler değerlendiremediler. Bakalım makarnalar var mı?
Orada var mı abi? Şeyde?
Şimdi mesela Capri kaça veriyor? Yarım kilosunu doksan altı sente veriyor.
Bir dolara yakın.
Bir baksana, Türk markası var mı? Yok mu Türk markası? Bir kilosunu iki buçuk dolara veriyorlar.
Türkiye'deki fiyatı e, beş yüz elli sent.
yirmi, on beş lira var mıdır? yirmi lira.
Kilosu elli sent. elli sent olan bir ürünü iki buçuk dolara marketlerde almak zorundasınız. Bak ezogelin çorbası ha. Biz buradan alalım bayağı değil mi? Sen bir şu sepete ekle abicim.
Kaç tane abi?
Koy işte ezogelin çorbası koy, işkembe çorbası koy. Bunları burada bulmuşuz ya biz. Niye zaman kaybediyoruz? Bak kremalı sebze çorbası var.
Neydi abi?
Kremalı aşağıda. İkişer tane ikişer tane alalım. Bunlar hazır çorba. Çabuk çorba, çorba değil mi? Çabuk çorba evet.
Hiç bakmamışsın abi.
Kaç liraymış? Ne diyor ya? Olabilir mi böyle bir şey?
Bir buçuk dolar mı? Bir buçuk değil mi abi?
Çabuk çorba yok.
Yok, karamel yazıyor da.
O kanor çorba. Bunlar altmış sekiz sent. Bir buçuk dolar.
Bu iki kat abi. Bu iki kat abi.
Bir buçuk dolar. Aa, iyi para.
Bir dolar mesela abi. Ezogelin bir dolar.
Sen yine de bundan üç tane al bakalım. Aldın mı üç tane? Üç tane almışsın, tamam.
Üç tane almış.
Bakalım başka Türk mallarına
Abi şeyler çok pahalı niye?
ne?
Turşu biber var ya, turşu biber. Aşırı pahalı. Salatalık falan var ya başta.
Nerede hani?
dört beş dolar ya.
Turşular burada pahalı oluyor.
Aşırı pahalı. Hani bir yere gittik ya o Arap yerine.
Orada ucuz evet. Biber yok mu biber?
Biber yok abi. Hayır salatalık. Zeytin fiyatları beş dolar, üç lira.
Bunlar Türk ürünü yok değil. Buraya. Başka başka. <clears throat> Burada yağ var mı bakalım bir. Bak bizim pudra şekeri de burada.
Pudra şekeri. Haydi.
Ya arkadaş ya vallahi yağ var mıydı ona bakacaktık ya.
Ya yok abi.
Baktın mı sen bunlara?
Hepsi var, var, Türk markası değil zaten. Pudra şekeri var abi.
Tamam.
Lipton falan yazıyor da Türk falan yazmadı ya.
Pudra şekerini çekmiştik evet biz. Başka ne var ilginç olan?
Lipton yazıyor da yazmıyor, Türkiye mi?
Yok. Yok o Lipton uluslararası değil mi?
Abi yukarıdaki yazıyor ya sen.
iki litre, bakın arkadaşlar iki litre dondurmanın fiyatı marketlerde on yedi yetmiş beş sent. Hiç de güzel değil. Kaliteli bir marka değil yani.
Abi baksana buna. Küçükleri de var.
Şuna bakın arkadaşlar. üç nokta altı litre otuz beş nokta elli dokuz otuz beş nokta elli dokuz dolar. Daha kaliteli, daha kaliteli bir şey var mı ona bakalım.
Niye öyle pahalı abi?
Ne var?
on dolar.
Şöyle küçük bir şey on dolara veriyorlar. Bu şekilde tanesini iki buçuk dolara veriyorlar. Bak görüyor musun? Falafel. Falafel satıyorlar bak.
Gördüm abi.
Ne kadar? Kaç gram? on altı tanesi dört yüz gram.
yedi dolara yakın abi. altı nokta yedi.
altı nokta yetmiş dokuz dolar. İçli köfte.
Pita, içli köfte var abi.
<laughs> İçli köfte altı nokta yetmiş dokuz.
on tane var galiba. altı nokta yetmiş dokuz dolar.
üç yüz elli gram. Ya. İşte güzel değil biliyor musun?
Biliyor biliyorum abi. Altı şeyler abi. Dandik şeyler.
Bizim ürünlerimiz nerede acaba? Gözüne çarpmadı değil mi? Yok. Şöyle ekmek reyonlarının olduğu yere bir bakalım. Sen şu ekmekleri yapabiliyor musun?
Ondan hiç denemedim abi ya. Ama şey olsa yapılabilir.
Bundan, bundan çok ciddi talep var biliyor musun?
Var abi. Onun şeyi var ya böyle oluyor ya demir falan. Hepsi gibi bir şey oluyor ya onların.
Evet.
Olsa yapılabilir yani. Zor bir şey değil.
Bundan ben, benden çok ciddi talep geldi. Türkiye'den istediler bu ürünleri.
Türkiye'de mi de istediler?
Tabii Türkiye'den buraya istediler. Ama getirmesi falan uzun sürüyor. Getiriş süresi var. Kurtarmıyor.
Sende var mı peki abi onların kalıbı?
Yok.
Kalıbı olsa yapardım, denerdim.
Bizim, bizim ekmekler nerede acaba? Bir de bu tarafa bakalım. Demek ki daha rafa çıkarmamışlar herhalde bizimkileri. Öyle, öyle gözüküyor.
Valla görmedim.
Bak, yoğurtla ilgili çok soru geliyor arkadaşlar.
Buraya şey var mı daha?
Yoğurdun kilosu burada yaklaşık marketlerde on iki dolara satılıyor kilosu. Mesela şunu yedi yüz elli gram tatlı yoğurt beş yetmiş dört. Doğal yoğurtlar yaklaşık altı dolar yarım kilosu.
Yumurtayı merak ediyorlardı arkadaşlar.
üç lira yakın bir kolisi abi.
otuz tanesi iki seksen dokuz dolar.
iki nokta seksen dört. Abi şeftali bile burada, burada çok pahalı ya. Bu ülkede var ya. Şeftali elma çok fiyat.
Ha, portakalın kilosu altı dolar. Armut beş dolar.
Abi portakal kilosu altı dolar değil mi?
Evet. Bu elma, sarı elma dört dolar.
Armut beş, elma dört.
beş dolar.
Kırmızı elma, Amasya elması var ya. beş dolar.
Eriğin kilosu iki buçuk dolar.
Hadi ya.
iki doksan.
Normalde fiyatı olmadan
Ama güzel olmuyor tabii. Bizim bak satış fiyatını görüyor musun? Bak.
iki nokta doksan altı. Bir de küçük de görünüyor abi ya.
iki, üç nokta yirmi altı. Bu, ha, bu üç nokta yirmi altı.
He, ayrı ayrı, ikisi ayrı ayrı.
Kaç gram olduğuna bakalım bir. üç yüz otuz gram.
Vay be.
Ben beş yüz yirmi gram arkadaşlar iki buçuk dolara veriyorum. beş yüz yirmi gram.
Bunlar niye böyle pahalı veriyor bunlar abi?
Market burası. Ha, bizim ekmekler gelmiş, bak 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 bak. Oo, gördün mü bak?
Oha.
Nihayet. Ne kadar da güzel gözüküyor arkadaşlar, bakın.
Kocaman büyük.
Lavaş ekmeğimiz beş yüz yirmi gram. Türk markası Çorum'dan Venezuela'ya uzanan bir yolculuk. Gayet güzel.
İşte sekiz tane var, sekiz adet var.
Fiyatı dört dolara veriyorlar.
dört nokta on, on dolar.
Şu an itibariyle verdiğimiz her yerde çok ciddi geri dönüşler aldık arkadaşlar. İnsanlar çok beğeniyorlar. Bunun muadili bir ekmek, Arap ekmeği beş adeti, ee, iki kırk bir, bak beş adedi.
iki nokta kırk bir.
Gramaj olarak üç yüz elli gram. üç yüz elli gramını iki kırk bire veriyorlar. Bizimki beş yüz yirmi gram. Çok güzel. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yine marketten çekim yapıyoruz. Ürünlerimizi tek tek aradık ve bulduk. Gördüğünüz gibi ürünümüz bu rafta biraz aşağıya koymuşlar. Pek hoş bir şey değil tabii ama olsun. Müşterinin eğilmesi lazım görmek için.
Abi gerekirse buraya bakarız ya.
Nihayet çok şükür marketlerde ürünlerimizi görmek inanılmaz bir haz veriyor.
Aynen.
Bakalım bu yolculuk nereye kadar devam edecek? Bu yolculuğumuza sizleri şahit tutuyoruz arkadaşlar. Ve bu başarılarımıza inşallah sizleri de bir gün gelir dahil ederiz. Sizler de buralarda bizlerle beraber ürünlerinizi satabilirsiniz. Belki yapabileceğiniz bir iş doğar, bir fikir doğar. Biz buralarda mücadelemize devam ediyoruz. Yanımızda şu an Bayram arkadaşımız var. Bayram da, Bayram da Türkiye'den geldi bir beş ay önce.
Selamlar.
O da kendisi usta. Bizlerle inşallah bir şeyler yapmak istiyor. Kader birliği yapmak istiyor.
İnşallah abi.
Bakalım bu birliğimiz nereye kadar gidecek bayramda. Onu da sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Öyle değil mi?
Abi sonuna kadar gidecek. <laughs> Öyle bir şey söyledi ki Muharrem abi.
İnşallah. Şimdi bir market daha kaldı arkadaşlar. Daha doğrusu market değil de bizim tekel bayi gibi büyük bir mağaza. Şimdi oraya gideceğiz, oraya bakacağız. Orada da ürünlerimizi bulabilecek miyiz? Görüşürüz. Arkadaşlar baktık. Ülkenin ürünleri de burada yerini almış.
Abi Haribo var. Çocuk ya da büyük al.
Evet. Biskrem ikram dahi var.
Var. Çizi var abi. Eski marka var ya.
Şekerlemeler de var. Gayet güzel.
Ülker Halley var abi.
Çok güzel. Muazzam, muazzam.
Ülker çikolata.
Gerçekten de muazzam.
Ülker Halley.